Merhaba, Sade Evim'e hoş geldiniz. beş S sisteminin ilk basamağı olan Seiri ile ilgili konuştuk. Karar vermenin ne kadar zor bir süreç olduğunu, karar verme sancısından bahsettik. Aslında Seiri gerekli ve gereksizi birbirinden ayırmak demek bu beş S sistemine göre ve tamamen aslında minimalizmle aynı anlama geliyor bana, bana göre. Çünkü minimalizmde işte mümkün olan en az yaşama becerisi aslında minimalizm bu anlama gelir. Seyir yaparken de sadece ihtiyaçlarınızı geride bırakırsınız ayıklarken. Bu durumda da aslında hayatınızı minimalize etmiş, yaşam alanınızı sadeleştirmiş olursunuz. Şimdi burada karar verme konusunda zorlanacağız demiştim. Karar verme sancısıyla bir yolculuğa çıkacağınızı da şimdiden size söylemek isterim. Bir önceki videoda da bunu ifade etmeye çalışmıştım. Karar vermekle ilgili şöyle bir şey söyledik. İşte bir şeyden vazgeçersem en kötü ne olabilir diye düşünebiliriz. Bir eşyadan vazgeçemediğimizde. Yani başıma en kötü neye gelebilir? İşte yokluğu bir kriz oluşturur mu? Bu soruları kendimize sorabiliriz. Ben yine konuyla alakalı araştırma yaparken bir kavramdan, bir bakış açısından, bakış açısıyla karşılaştım ve size bunu aktarmak istiyorum. Bu da on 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 kuralı. Biraz araştırdığımda bu bir kitap var bu konuyla ilgili. A Life Transforming Idea, yani yaşamı dönüştüren bir fikir adında bir kitap. Yazarı da Suzy Welch. Hemen kopyamı çektim. Suzy Welch. Bu arada notlarımla devam ediyorum sizinle bir şeyler paylaşmaya. Neden böyle bakıyorum biliyor musunuz? Çünkü ben hiçbir videomu e, montajlayamıyorum. Yani aralarını kesemiyorum. Direkt başladığım nokta neyse sonuna kadar e, o haliyle size şu anda ulaşıyor. Çünkü henüz çok yeniyiz. O kadar da tecrübe kazanamadık. Şimdi e, nasıl kendisiyle ilgili yapılmış bir röportajı okudum ben bu bayanın. Amerikalı bir gazeteci ve meşhur bir e, gazeteci ve bir yazarmış kendisi. E, şöyle söylüyor. Hawaii'de bin beş yüz kişinin önünde bir konuşma yapması isteniyor ve yedi yaşından küçük dört çocuğumla bir yolculuk yaptım, yaptım diyor. Ve konuşma anında çocukların iki tanesi salona geliyor ve o anda tabii ki zor haller yaşıyor ve bir karar vermesi gerektiğini o an hissediyor. Çünkü iki tane kız kardeşi var ve çocuklarıyla ilgileniyorlar, çalışmıyorlar ve kendisini bu konuda da eleştiriyorlar. Yani az çok siz de bu eleştirileri tahmin edersiniz. yedi yaşından küçük dört tane çocuk sahibi kadın ve işte ülke dışında, yurt dışında ve yurt içinde çok yoğun bir şekilde iş yaşamını sürdürmeye çalışan bir kadın. Ee, ve o gün diyor şöyle bir şeye karar verdim.
nasıl yaşadığıma dair hiç kimseye hesap vermemem gerektiğini düşündüm diyor. Yani onu yargılayan, yanlış yapıyorsun, şöyle yapıyorsun diyen kişilerle ilgili böyle bir karar vermek zorunda kaldım. Yani ben böyle yaşıyorum ve bunun hesabını hiç kimseye vermem. Bu aslında şu da bize yardımcı olabilir. Hayatımı sadeleştireceğim, çok sade bir yaşam alanına sahip olacağım. Artık düşünerek alışveriş yapacağım, fazla tüketmeyeceğim ve bunu eleştiren kişilerle, kişilere kendimi savunma, savunmayacağım diyebilirsiniz. İşte hep aynı kıyafeti giyiyor diyen birilerini umursamamak, neden aynı giysi giyiyorsun, giyiyorsun diye sizi eleştiren insanlara, insanlara açıklama yapmamak, yani kendini savunmamak gibi bir örnekle bunu aslında bir kesiştirebiliriz bu kararını yazarın. Şimdi e, diyor ki araştırma yapıyor ve bu kitabı yazıyor. Kitabı yazma sürecinde de yaptığı araştırmada şöyle bir şeyden bahsediyor. Beyin bir karar e, alma aşamasındayken diyor, e, bu o aşamada maalesef diyor olumsuz negatif bir şey devreye giriyor. O şeyin de ismi de hiperbolik azaltma. E, şu demekmiş arkadaşlar, ben de şaşırdım öğrenince. Sanki gelecek yokmuş gibi karar veriyormuş beyin böyle anlarda. Yani işte o anda size zor geliyor, işte kendinizi güçsüz hissediyorsunuz, belki yetersiz hissediyorsunuz ve bir karar vermeniz gerekiyor. Fakat o anda beyin maalesef gelecek yokmuş gibi bir e, duyguyla sizi yönlendiriyor. E, bunu araştırdıktan sonra aldığım kararlar konusunda daha dikkatli olmam gerektiğini, e, gerektiğini ifade ediyor kendisi ve on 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 kuralını e, açıklıyor. on tane, yani benim şu anda verdiğim karar on dakika sonra bana ne fayda sağlayacak, on ay sonra bana ne fayda sağlayacak, on yıl sonra bana ne fayda sağlayacak, yani bana geri dönüşü ne olacak bu kararın diye bir uygulama yapıyor. Bu, bunu e, çok büyük firma sahipleri, şirket sahipleri, ticaretle uğraşan, yani bu sistemi bu tarz insanların da çok fazla uyguladığıyla ilgili de o röportajda bilgiler verilmiş. Şimdi e, biz peki nasıl e, bu on on kararını uygulayacağız hayatımızda sadeleşirken diye soracak olursanız, evet, şimdi öncelikle sadeleşmek zor bir süreç. Şunu düşünelim, en genel manada şunu düşünebiliriz. Hayatımı sadeleştirirsem, bu zor yolculuğa çıkarsam on dakika sonra, on ay sonra, on yıl sonra bana kazancı ne olur diye sorabilirsiniz. Benim hemen aklıma gelen şey on dakika sonra bir kere bir konu hakkında karar verebildiğiniz için, bu cesareti gösterebildiğiniz için bir eşyadan vazgeçerken bir kere özgüvenimiz tazelenecek. E, tazeleniyor yani, onu söyleyebilirim. on ay sonra ise ev içi iş yükünüzün çok azaldığı, daha az alışveriş yaptığınız, e, bunun için daha az e, zaman israf ettiğiniz Ve gün içerisinde sizi böyle rahatlatacak boş vakitleri kazandığınız bir süreç elinizde kalmış olacak. on ay sonra bunu çok rahat hissedebilirsiniz. on yıl sonrasıyla ilgili şu anda bir tecrübem yok. Çünkü benim üçüncü yılım bu süreçte. Fakat on yıl sonrasını bazen hayal ediyorum, çok mutlu oluyorum. Çünkü deneyimlemek istediğim çok fazla şey var. Eşime de söylüyorum. Gerçekten bu dünyada sahip olmak değil ama deneyimlemek istediğim çok fazla şey var. E, fakat ben orta halli maddiyata sahip bir insanım. Aile olarak orta halli maddiyata sahip bir insanım ve e, kendim gibi olan kişilere baktığım zaman işte benim gibi maddiyata sahip ve diyelim ki işte kırk yaşında, elli yaşında onların deneyimlediklerime baktığım zaman mutsuz olabilirim. Fakat şöyle söylüyorum, eğer hayatını sadeleştirirsen, eğer istek ve ihtiyaç ayrımına iyi varırsan, kont- harcamalarını kontrol yaparsan bir tık daha iyi şeyler yaşayabilirsin. Ee, örnek veriyorum, e, diyelim ki ev almamız gerekecek. Daha önceki Rabia olsaydı ya almışken yüz altmış yüz seksen metrekare böyle büyük bir ev olsun e, diyebilir, diyebilirdim ve onun için diyelim ki şu kadar bir bütçe ayırmam gerekebilirdi ama sadeleştikçe bu en küçük örneği daha küçük metrekarede bir yaşam alanını bana yettiğini fark ettiğim için çok daha az bütçeyle bir ev sahibi olabilirim ve e, daha büyük bir ev için harcayacağım, harcayacağım o kısmı e, istediğim deneyimler için harcayabilirim. Örnek veriyorum. Yani ev sahibi olmak tutkum olduğundan dolayı değil. Genel olarak işte yaşıtlarımızın çabaları, gayretleri, hedeflerinden bahsediyorum. İşte bu bir yurt dışı gezisi olabilir, bir e, e, beceri kazandıracak bir eğitim, bir kurs olabilir. Aklınıza ne gelirse bunları deneyimleyebilirsiniz. Mesela benim yaptığım araştırmalarda ve makalelerde işte sadeliği ikiye ayırıyorlar. Zorunlu sadelik ve gönüllü sadelik diye. Bununla da ilgili aslında konuşacak çok şey var. Çünkü bazı eleştiriler geliyor. Diyorlar ki siz hep işte hep daha şık görsellere sahip yaşam alanları paylaşıyorsunuz. Hiç fakir fukaranın evini paylaşmıyorsunuz diye çok söyleyen var. Ve bizim ve yapılan araştırmalar, makaleler diyor ki ben değil. O, o şekilde yaşamak, alamamak, e, tüketememek zorunlu bir sadeliktir. Ben hep söylüyorum, çok zengin olduğu halde, çok varlıklı olduğu halde yaşam alanını çok az eşyaya sahip, yani dolduran kaç kişi tanıyorsunuz? Yok demiyorum, mutlaka vardır. Fakat genele baktığımız zaman ya da işte eskiyen koltuğunu değiştirmeyen kaç tane zengin vardır? E, işte kırılmış, dökülmüş bir eşyasını yenilemeyen kaç zengin vardır diye sorduğumuzda maalesef e, az çok tahmin edersiniz alacağımız cevabı. Ben maalesef demek de istemiyorum. Bu olan bir şey. Çünkü insan yaşam alanındaki eşyaların daha konforlu, yeni olmasını tabii ki isteyebilir. Çok olağan. Fakat demek istediğim şey şu, bu gönüllü sadelik ve zorunlu sadelik ile beraber orta kesim, orta kesme sadeliğin, minimalizmin faydalarıyla ilgili okuduğum şeylerde bunu söylüyordu. Yani aynı imkanlara sahip kişilere nazaran çok daha rahat yaşarlar, çok daha kaliteli giyinirler, çok daha Güzel yerlerde yemek yerler. Çünkü on kıyafet alacaklarını iki parça alırlar. Çünkü ihtiyaçları ikidir. Ama eskiden olsaydı on tane şey alacak, alacaklardı. Veyahut da işte dediğim gibi ya yaşam alanınızın metrekaresini düşünebilirsiniz. Bana soruyorlar, Rabia Hanım işte evim biraz yıpranmış ama işte yüz altmış metrekare, sadeleşiyorum. Sizce evimi değiştirmeli miyim? Diyorum ki eviniz kendinizinse ve sadeleşiyorsanız, iki çocuğunuz varsa daha küçük bir evde yaşayabilirsiniz. Ben olsam daha yeni yapı, temizliği gösteren, işte ya da daha iyi mahallede veyahut da işte manzaraya bakan, e, önüm böyle balkona çıktığım zaman beni mutlu eden, ki şu an korona günlerinde böyle bir manzaranın, bir bahçenin, bir yeşilliği görmenin de ne kadar büyük ihtiyaç olduğunu evlerimizde görmüş olduk. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, toparlayacak olursak karar vermek çok sancılı bir süreçtir. Kolay değildir ama minimalizmin ta kendisi de karar vermektir. E, istek ve ihtiyaç ayrımına varmaktır. Bu karar verme sancısını azaltmak için de bir şeyler e, öğrenmemiz gerekiyor yine. Dediğim gibi işte, işte bu on on kural olabilir. İşte bir şeyden vazgeçersem en fazla ne kaybedebilirim diyebilirsiniz. Mesela bir yöntem daha var. Hemen onu da ekleyeyim. E, bu konu bu şekilde e, sadeleşmiş bir minimalist. Mesela bir bütçe belirlemiş kendisine. Diyelim ki otuz T L ya da kırk T L, artık neyse, dolar olarak tabii ki yazmış kitabında. Ben eşyaları elerken acaba dediğim, yani kullanmıyorum ama belki lazım olur mu dediğim eşyaların fiyatlarına göre karar verdim. Mesela diyelim ki yirmi doların altındaysa acaba dediğim şeylere de verdim. E, bu benim için çok rahatlatıcı oldu. Diyelim ki işte e, bir tamir aleti diyelim ki, bir kerpeten diyelim ki işte yirmi, yirmi doların altında, bizim için bu yirmi T L olabilir, otuz T L olabilir. Artık siz nasıl bir fiyat belirlerseniz on T L de olabilir. E, bunun altındaki olan acaba dediğim eşyalarımı ben verdim diyor ve benim çok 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 rahatlattı. Böyle bir yöntem deneyebilirsiniz karar alırken. E, bir şunu düşünmüş bir de, bu vereceğim şey yakınlarımdan birinden ödünç alabilir miyim? Hani ödünç alabileceğim bir şey mi? Ona göre de karar ver. Mesela siz annenizle, kayınvalidenizle yakın oturuyorsunuzdur. Evde belki lazım olur dediğiniz bir eşyanız var. Diyelim ki çok büyük bir aşure tencereniz var <laughs> ve çok yer kaplıyor. E, yılda bir kere de aşure yapacaksınız. Anneniz zaten size yakın oturuyor veya kayınvalideniz. Ondan alabilir misiniz? Gibi düşünebilirsiniz. Bunlar benim şu an aklıma gelen örnekler mesela. Bir de e, ihtiyaç olduğunda yakınında bunu bulabilir miyim? Yani en yakın çarşıda bu eşyaya ulaşabilir miyim de düşünmüş aynı zamanda. Velev ki yirmi T L'nin altında, yirmi doların altında bir eşya fakat bulması çok zorsa bunu vermemiş. Ama yirmi T L'nin altında, yani yirmi doların altında ve e, istediği zaman gidip bir yerden alabilecekse bu eşyalarından vazgeçmiş. Yani karar verirken bu karar verme sancımızı azaltmak için ağrı kesici niyetine mi diyeyim artık, nasıl ifade edeyim tam da bilemiyorum. Bu tarz E, bilgiler edinmekte fayda var. Mesela ben yerinizde olsam karar vermeyi kolaylaştıran sistemler, karar vermemi kolaylaştıran formüllerle ilgili bir arama yapıp yap, yazılmış, işte ifade edilmiş, yazılmış makaleleri, işte kitapları okuyup araştırırdım ki öyle de yapıyorum. Yeter ki bu sancı mümkün mertebe az olsun ve sade yaşam süreci daha keyifli hale gelsin. Umarım bu yayında sizin bu sürecinizin zeminini oluştururken size katkıda bulunabilmiştir. Görüş ve tavsiyelerinize her zaman açığım. Hatamız, kusurumuz varsa affola. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.